Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir seri Hasan abimizle Emcan'la hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz beyler.
Selamünaleyküm abi. Bura ne?
Oha.
Ne oluyor Ümit?
Nerelere geldik?
Bize ne açtırdın abi? Korku oyunu mu bu?
Gençler ekiple Escape the Backrooms'a başlıyoruz.
Ben atla diyorum abi.
Böyle hem korkunç, bu arada aynen böyle korkanlar falan varsa izlemesinler bu seriyi gençler. Korku, gerilim, böyle ilerlemeli bir oyun. Zaten biliyorsunuzdur çünkü bir sürü kişi çekmiş.
Çok ses açık bende ya.
Kız.
Space'e bassana Ümit abi.
Hasan abi hoş geldin.
Ayarlarda var. Hoş bulduk Ümit'in haber.
Emrecan hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Gençler yeni bir macera.
Aleykümselam. Oha.
Like atmayı unutmayın. 32.500 like. Aha.
Dur!
Gelir. O Emrecan İmo.
Abi şimdi ne yapacağız?
Ben neredeyim?
Gel beraber gidelim. Hasan abi yok.
Hasan abi nerede?
Hasan abi bulak. Hasan abi bulak gel.
Aa ben...
Emrecan burada bir şey var lan.
Korku evi mi la bura?
Aa shift'e çok uzun süre basamıyorum.
Beyler birlikte yürüyelim. Hasan abi nerede?
Ben sizi arıyorum. Niye yokum ben?
Hasan abi gel, Ümit abi gel.
Tamam dur, seni takip edeceğim. Geliyorum.
Ayrılmayalım, gelsene. Aynen.
Ben niye ayrı gayrı bir yerde doğdum ki zaten ya?
Peşindeyim.
Bura labirent mi full böyle?
Ne kadar çabuk yorulduk lan.
Aynen shift'e çok uzun Oğlum ben...
He ya.
Bana bir yol söyleyin de geleyim Aa buldum sizi.
Ümit abi sağa doğru gidelim.
Hani?
Neredesin? O biz değiliz Hasan abi.
<laughs> Hasan abi biz diye kimi buldun?
Hasan abi. Ümit abi.
Efendim abim?
Bir şey çıkmayacak değil mi, korkunç karı falan?
Beni bekle abim.
Korkunç. Arkaya bak! Arkaya!
Hayatta bakmam.
<coughs> Bak bak geldi, bak geldi.
<laughs> Dur bakayım.
Bak bir.
Hah! Hasan abi!
<laughs>
La la le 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 le.
Gelin baba gelin.
La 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 sakine.
Gel.
İlerleyelim işte, hadi gelin.
Ben de biliyorum. Aa şurada bak, şurada bir şey var.
Yalnız koşma çok zayıf ya.
Aynen.
Evet ya. Burada çıkmaz sokak. Şuradan beyler geri gelin.
Bak E'ye bastınız mı böyle yan bakıyor.
Geri gel.
E ile Q ile.
Geri gel, geri gel. Geri gel.
Niye?
Niye?
Çıkmaz diyorsun, oradan geldik.
Hayır ben durmadan Emrecan durmadan değiştirmeyelim. Hep bir yöne gidelim.
Tam burası işte hep buranın dibini aramaya çalışalım. Sağdan doğru, anladın mı?
Tamam lambaları takip edelim ya. Gerçi hepsinde valla.
Hepsi lamba abi. Aha bak kapı buldum, gördün mü? Ben sanki biliyormuş gibi konuşuyorum bu oyunu bir de.
Tamam.
Nasıl açacağız?
Bence oynamış bu.
Bakalım.
Ne o? İlk defa açtım abi oyunu.
Oha.
F. İlk defa
Nasıl açtınız onu?
Can.
açtım.
Nasıl açtınız oğlum?
Oha!
Bu ne lan?
Düşmeyin sakın. La aşağı bakıyor bu.
Tamam.
Kendinizden...
Aa!
Ah!
Hayır!
Niye atladın?
Hayır!
<laughs> Çok güzel düştü.
Ne oldu? Ben atlamadım.
Niye atladın?
Ben atlamadım.
Dur ben de gidiyorum Ümit.
E kim itti seni?
Abi otomatik oraya gidince itiyor. Gitmeyin oraya.
Oha evet başım dönüyor.
Yok yok. Ümit o...
Aa beni de attı.
Ya okları takip et.
Ya siz bilmiyorsunuz ya.
Duvarda oklar var. Duvarda okları takip et.
Emrecan neredesin?
Lan ben de düştüm.
Mesela duvardaki okları takip et.
Abi Q'ya E'ye basacaksınız. Q'ya E'ye.
Duvardaki okları takip edin.
Tamam da neredesin hani şimdi git.
Oradan ben keşke dönmeseydim.
Anneciğim!
Ne
Bu ne
Emre yaratık
oluyor?
lan?
var. Kim bu Hasan abi sen misin?
Ne oluyor?
Hayır.
Yaratık geliyor abi koş Emrecan, yaratık var orada.
O ne oğlum?
Ya gelseniz abi.
Ümit bu bizi yer.
Buldu bizi Emrecan, koş.
La siz neredesiniz abi?
Tamam arkandayım, koş.
Lan geliyor Ümit.
O ben değilim.
<laughs> Hasan abi bu sen misin? <laughs>
Hayır oğlum o benim. Senin yanındaki benim. Ama okları kaybettim Ümit.
E tamam işte sen misin diyorum, yürü.
Arkana bakma Ümit.
Bakmam abi geliyor zargana.
Ümit abi ben kapıyı buldum, gireyim mi?
Okları kaybettik, okları biz.
Ben, o zaman siz bitmişsiniz abi, ben bulamam sizi.
Oğlum peşimizde bir yaratık var.
Ben gireyim mi odaya?
Ya beni yedi Ümit bu.
O zaman sıra bana gelecek.
Yedi mi?
Ya beni yedi ya. Oğlum kaçamıyoruz ki shift yüzünden. Ümit'i izliyoruz.
Ya siz nasıl kaybolabilirsiniz abi, kafayı yiyeceğim ya.
Ümit arkanda yaratık görünmüyor biz izlerken.
Ya oklar kocaman.
Abi herhalde gitti.
Oklar yeri gösteriyor. Nasıl kaybolabilirsiniz?
Lan karşımıza yaratık çıktı diyoruz.
Mantıklı.
Kaçmak zorunda kaldık diyoruz ya.
Tamam da abi oklara doğru niye kaçmıyoruz, oklara doğru?
Lan oklardan geldi zaten. O taraftan gelince biz daha...
Bu kim? Ananı! Biri geliyor.
Ne oldu?
Ben giriyorum abi, kapıdan giriyorum ben. Vallahi girerim. Ben giriyorum Ümit abi.
Gir gir. Belki sen girince bizi oraya atar.
Aynen. Ben giriyorum.
Ta Ümit sen oklara doğru devam et.
Emrecan dur bak, ben oku buldum. İlk oktan içeri mi girdin sen?
Abi bir sürü ok takip edin.
Ümit içeri girdi.
Tamam buradan da.
Emrecan içeri girdi.
Ben girdim abi.
Emrecan
Oo bitirdik.
öbür leveli buldu.
Aa siz de buraya aldı.
Aa bak biz de geldik.
Ha.
Güzel. Oğlum o neydi öyle Ümit?
Güzel.
Hasan abi o yaratık.
Asansör var abi.
F'ye basın abi. F'ye basınca bir şeyler oluyor. Şifresini bulmamız lazım.
Aha.
Bu şifresi ne beyler?
Şifre mi soruyor?
Ya benim anlamadığım, ben ne F'ye bas, ne merdiven şey yapar, hep Emrecan basabiliyor.
Evet abi.
Niye öyle oluyor?
Check everyone's ID.
Abi çok yavaşsın.
Don't trust them. Tüm kimlikleri kontrol edin dedi abi.
Bak ben çıkarttım C'ye basıp.
Al.
Bakın buraya basıp F'ye bastınız mı gösteriyor. Onlara güvenme.
C'ye bas, C'ye. Sese gel yazıyor.
Allah.
Aa, tamam, C'ye basınca kim olduğumuz yazıyor. Tamam.
C'ye mi?
Evet.
Nasıl?
Bak.
Bak Hasan abi.
Kimlikte yazıyor ya abi, sese gel yazıyor seninle.
Ha.
Bak ben Emrecan.
Tamam bir bakalım lan başka neler var. Taba bastık mı şeyimiz gözüküyor.
Şeyimiz mi gözüküyor?
<laughs>
Ümit
O zaman bas.
Yani
abi. Hasan abi pinge bak. Ümit abi 0 pingi var.
Aa.
pinge minge. Beyler yerlerde ok var.
Bir şey söyleyeceğim. Bu aynen o dikkatimi çekti. Ama ben şu kapıya gideceğim Ümit.
Şu kapı var, açın bakalım.
Git aç bakayım. Ümit önden
Var mı şifre mifre
Kola var.
gitsin de ölür.
burada?
Kola alsana abi. Şuradan kola alabilirsiniz. Herkese bir tane alsın.
Aldık. Ne işe yarıyor?
Aha.
İç.
İçin abi. İçtim yani, bilmiyorum.
Ben de içiyorum.
Ben de içtim.
Gelin.
Ne oldu acaba, shift'imiz uzadı mı?
Mesela canımız falan niye göstermiyor ya?
Evet ya.
Shift'imiz uzadı bence. Ne diyorsun?
Abi yerde bir şey var burada.
Şurada da var kapı.
Hani.
Aç baba. Yok değil lan.
Ve bile beyler el lambamız olması lazım.
Aa! Ne oluyor lan?
El lambamız niye yok?
Abi çekmeceler falan bakılmıyor bu arada. Çekmecelere bakılmıyor.
Aa Ümit! Gel gel.
Ha
Aa el lambası buldu, al onu.
Sen al bunu gel.
sonunda.
Al al.
Gel al bunu. Şurada ne var?
Siz de alın.
Yok ki, bir tane var işte.
Yok bize yok.
Neyle açılıyor acaba bu?
Abi diğer odada var. Sol tık abi büyük ihtimal.
Ya da E falandır.
Burası başka bir otopark beyler.
Hayır sol tık değil, sağ tık da değil.
Araba var, gelin.
Oğlum burada bir sürü kapı var. Gelin gelin kapılara bakalım tek tek.
Bekleyin ama bekleyin beyler, bekleyin, beni bekleyin.
Hasan abi neredesin?
Gel ben ortadayım gel. Bak buradaki diğer kapılara da bakalım.
Dur abi dur.
İçinde vardır bir şeyler.
Beyler i'ye basın, i. İ'ye basınca
İyi mi?
Ya benim klavyede i harfi yok.
envanter açılıyor.
<laughs> Benim klavyede i harfi yok abi.
Hiçbir şey yok.
<laughs>
<laughs> Ya senin
I'ya
Yemin ederim.
klavyene.
bas.
Burada bir sürü araba var.
Aynen. Ben de başka tuş yazıyor üstünde.
Ama boş.
Beyler el
Şurada ne var?
İ harfi.
fenerini nasıl elime alacağım ya?
Abicim.
Tap. Tap değil.
Ümit abi.
Hayır bak elinde diyor abi şu an.
Mouse'un scroll tuşuyla scroll tuşunu dene bir.
Karanlık alanları aydınlatır.
Dur bir dakika. Kontrol. Ümit bir dakika. Kontrollere ben bir bakayım.
Tamam.
F etkili. Nesneyi kullan, left mouse button diyor. Sohbet et, konuş. Oyuncu sesi. Envanter L'ymiş. Ürün yuvası diyor. 1, 2, 3 tuşlara basabilirsin. 1, 2, 3, 4'e bassan oradan çıkabilir belki.
Olmuyor.
He birde. Tamam.
Hah tamam.
Bak.
Şimdi.
Temeli o zaten abi onun. Nasıl bilmiyorum.
Ha bu asansör mü? Abi biz şuradan geldik değil mi?
Evet bura geri baş.
Buraya girmeyeceğiz o deliğe.
Evet beyler gelin şuradan ilerleyelim.
Aa kolay. Dur abi ben sizi kaybettim. Beklesenize.
Tamam buradayız.
Heh, geldim.
Hadi gelin.
Abi asansör var.
Her yer.
Gelin şu asansörü deneyelim. Gelin.
İşte o asansör de orada bir şifre mifre bir mevzu dönmesi gerekiyor.
Ama şifre istiyor dedin.
Evet şifreyi bulmamız lazım.
Nasıl bulacağız onu? Kesin odaların birinde bir yerde öyle bir kağıt mı bulacağız? Oyunlarda öyle olur ya.
Aynen biz burada çok hiçbir şey bulamadık.
Bir dakika, o asansörde bir bilgi var mı abi? Böyle rastgele basma oğlum. Belki hakkımız vardır. Ne var abi? Sadece renk mi var burada?
Abi sadece renk aynen.
Ha, ben buradan görüyorum. Şimdi bak birinci kırmızı var ya.
Kırmızı, yeşil, mavi, sarı.
Ha basın. İşte.
Aa yaptım!
Helal. Helal.
Kırmızı, yeşil, mavi, sarı.
Helal.
Aşağı yukarıdan sağa doğru beyler.
Tamam hadi yapıştır.
E bir de burada bas buradan bas butona bas.
Nerede düğme? Dur.
F, F.
Biz şu an hangi kattayız ki?
1 0 veya 1.
Ulan Ümit ne güzel yapmıştım, oradan geçti diye bizi geri attı ya bir de ya.
Ha biz 2'deymişiz
Şaka gibi yemin ediyorum.
Ya abi şaka gibi son anda la bir de.
beyler şu an.
Son anda la.
Basılmıyor.
Niye gitmiyor? Asansör mü bozuk? Bir şey mi yapmamız lazım?
Bence burada da çık bir abi oradan.
Çekildim, bastım F'ye gelmiyor.
Bence Emrecan ağır geliyor. Emrecan inmesi lazım.
Çık çık abi in Ümit abi. Dur.
Sende anahtar vardı Emcan.
Al bastım 2'ye.
Biz 2'deyiz ama
Ama
Nasıl basamıyorum?
zaten.
yo 1'e gidiyor.
Yo 2'de değiliz.
Ha tamam basmışsın o zaman 1'e.
Tam butona detaylı basacaksın abi bakarak.
Aa arkamıza baksanıza. Lan duvarı görmediniz.
Nereye geldik lan?
Bismillah.
Ya yine aynı yer.
Hayır.
Aynı yer değil mi?
Akıl sağlığı iyileştirmek için badem suyu.
Hayır biz ikinci kattaydık abim.
Akıl sağlığı kaybeden hayatta kalamaz.
Akıl iyileştirmek için badem suyu kullan.
Akıl sağlığı seviyeni envanterinde görebilirsin.
Dağılalım.
Envanter iyi miydi?
Envanter
İyiydi abi.
akıl sağlığı
Bunun sağdaki...
Full işte bizimki, sağda beynimiz.
full olduğunu nasıl anlıyorsun?
Tamam işte onun ne oluyor?
Gelin beyler devam. Oyalanmayalım.
Sütlü kuşun. Tamam. O zaman abi dümdüz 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 şöyle gelin abi dümdüz.
Sağdan buradan ilerleyelim gelin. Tamam abi.
Çıkınca karşıya gittik. Aa kapı var burada.
Açalım bakalım abi.
Açtık abi. Işık yapın.
Tamam.
Badem suyu.
Bunu da alalım. Badem suyu.
Burayı açtık. Var mı bir şey? Yok. Aç abi, hepsini aç.
Abi senin el fenerin yok bir.
Ne bu? Anahtar, anahtar var burada Ümit.
Tamam alalım onu.
Aldım. Ama neyin anahtarını aldım acaba? Merdiven alınıyor mu? Alınmıyor.
Gel abi.
Ya bu badem sularını biz zırt pırt içiyoruz ya. Bence içmeyip saklayacağız herhalde.
Evet abi, o canımız azaldığında içeceğiz onu.
Ne diyor? Ha, canımız neyi lazım? Aa, arkanda bir şey var Ümit.
Anne! Oh!
Bu kim?
Abi!
Ölüyorum. Ölüyorum. Ya.
Hasan abi!
Emre. Lan! Beni de yedi.
Ah! Hasan abi de yedi.
Bir şey söyleyeceğim. Onu yedikten sonra onun şekline mi büründü o? Bir şey oldu.
E ben
Hayır abi, ben bizden biri gibi geliyor, sonra yiyor.
Emrecan oldu. Hayır, bizden biri gibi gelmedi işte.
Allah Allah.
Abi benim yanıma bizden biri gibi geldi.
Yaratık gibi geldi. Emrecan sen bir ara AFK mı kaldın?
Hayır abi işte mesaj telefona baktım bir saniye kaldım
Abi Emrecan
Tamam, bana AFK mı
sadece.
AFK'ydı.
kaldın? Çünkü canavar geldi. Emrecan ortadan ikiye böldü, parçaladı, sonra kendisi Emrecan oldu. Onun gibi giyindi.
Bana ama tek attı. Bana tek attı.
Tamam işte.
Hasan abi bak. Bana Emrecan koşuyor gibiydi.
Ümit abi el fenerimiz gitti.
Ben dedim ki iyi lan Emrecan kardeşim geliyor.
O zaman abi
Oradan sonra yaratığa dönüşüp yedi beni.
Ha orada adam orada adam şurada bak karşıda.
Hani?
anahtar da gitti ya.
Geliyor. Geliyor. Koşuyor şerefsiz.
Gördüm.
Nerede geliyor lan?
Aa geliyor.
Aa geliyor abi. Geliyor.
Nereye gireceğiz?
Tam geliyor da ne yapacağız?
Gel gel. Oda var Ümit abi oda var burada gel.
Tamam, kapıyı girip kapıyı kapat.
Gel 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 gel.
Beni bekleyin lütfen. Abi aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Beni bekleyin. Açın lan.
Ümidi'yi yedi, paramparçık etti.
Anahtar aldım ben. Anahtar buldum bir tane.
Baba nasıl bakıyor?
Ya beni yedi ya.
Tipe bir baksana Hasan abi.
Baba Emrecan tipe bak hele bir.
Tipe bir bak.
Bak bir de gidiyor. Yedi ya Ümidi'yi, doydu.
Size yazıklar olsun lan. Kapıyı niye kapattınız suratıma?
E oğlum F'ye basınca <laughs>
<laughs>
Ümit abi
açılıyor da sen
İnsanlık mı bu?
gel oradan gel.
F'yi spamladın.
Oradan gel. Karşıya gel. Ümit abi değil mi sarı?
Ben öldüm, Hasan abiyle sen kaldınız.
Hangisi?
Oo, bize benzeyen birisi vardı lan.
İşte o Emrecan uzaktayken size benziyor.
Yok oğlum orada. Arkasını dönmüş gidiyor Emrecan.
Hasan abi gel bundan korkan bunun gibi olsun ya.
Oğlum buradan bir şey almayacağız mı başka?
Bak Emrecan zaten, Emrecan odanın başında ne dedi biliyor musun?
Aldık aldık gel. Ne abi?
Kimseye güvenme, sizden biri olmayabilir dedi.
Tamam ama yaratık olarak geliyor. Öldürdükten sonra da onun şekline bürünüyor ama senin şekline bürünmedi.
İşte abi bazen dikkat.
Hasan abi gel şu odalara. Sen sağdakine gir.
Hadi beyler, güveniyorum size.
Aa burada el feneri var. Buraya gir Hasan. Burada el feneri var. Onu al.
Nerede hani?
Oğlum envanterimiz gidiyor lan ölünce.
Masada bak. Evet abi o kötü.
Çok kötü o. İlerleyin.
Abi ben anahtarı bulmuştum, kayboldu işte.
Bende anahtar var bir tane.
Tamam, onu aldı Emrecan abi geri.
Tamam işte.
Gel Hasan abi ya.
Ne yapacağız o anahtarı ya? Nereye sokacağız?
Bence sola doğru devam ya, odalarda değil.
Aa burada bir oda var gel. Odayı açıyoruz bak.
Aa şu ne? F. Off diyor.
Tamam, çevirin anahtarı.
10 yap onu. Elleme abi Hasan abi.
Hasan abi solda bir kağıt var, onu bir okusana. Kapının yanında.
Şu mu?
Hasan abi şu flash'ı bir kapat la.
<laughs>
Abi co-op open.
Kümes açık diyor. Kümes açık.
İkimiz bir arada co-op diyor. Ne diyor? Co-op off. Anahtarı sokacağım. Ondan sonra ha iki tane. Oo bu ne oğlum?
Ne?
Üçümüzün de olması lazım burada.
3 anahtar lazım.
Üç anahtar.
Nasıl yani?
Bak iki yer daha var.
Burası bizim çıkışımız Emcan.
Evet odaları devam arayın.
Bir tane anahtar eksiğimiz var, anladım. Bir eksiğimiz var. Koydum bir tane bak, diğerini iki tane koydum Hasan abi. Bir anahtar eksiğimiz var.
Tamam koydun da işte.
Tamam bir anahtar daha bulacaksınız. Diğer odalara gezin.
Dur şunlara bakalım. Baktın mı bunlara? Burada vardır mutlaka bir tane bir yer.
Bak yok şu an bir şey.
Hayır daha arkada odalar vardı abi.
Diğer odalara geleceğiz abi, gel.
Bir anahtar
Tamam.
Gel gel.
daha.
Vay arkadaş.
Aa geliyor oradan.
Canavar geliyor. Canavar geliyor.
Allahu Ekber.
Hem de iki tane.
Hasan abi karşıya gel. Hasan abi karşıya gel.
Yardırın beyler ben bakıyorum.
Ol.
Geliyor.
Ya orada.
Geliyor.
Oğlum.
Hasan abi kaç.
Nereye gittin Emcan?
Solda abi solda Emcan.
Gel. Hasan ben buradayım bak gel.
Lan sol neresi?
Koş
Lan
Gel ışık açtım.
abi düz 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 düz.
arkamda.
Lan abi ışık açtım.
Işık ışık ışık ışık.
Ya Hasan abi. Yedi seni ya.
Abi gittim solda hiçbir şey
Emcan geliyor kaç.
Ben başaracağım.
yok mu kapı mapı ya?
Ben başaracağım baba, rahat olun.
Geçti gün.
Başaracağım baba, rahat olun.
Evet Emrecan'ı izliyoruz.
Geldi kapıda. Anahtar yoksa bu odada başaramayacağım ama.
Ben Emrecan'a geçemiyorum.
Yok anahtar.
Ben Emrecan'ı izliyorum direkt. Sağ klik sol klik yap. Başka kimse yok ki zaten nasıl?
Geçmiyor abi. Aynen geçmiyor.
Emrecan solunda arkanda.
Gördüm abi, dur gördüm.
İkisi de geliyor Emrecan.
Ama geldi Emrecan geldi.
Hasan abi bak biri normal yaratık,
Bırak beni. Bırak.
Kapıya gir.
diğeri bizim gibi.
Söverim buna.
Kapıya gir. Hayır yedi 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 yedi.
Ananı.
<laughs>
<laughs>
Paramparça oldu tipe bak.
Aga be.
Kaçma ihtimalimiz niye yok ki, ben onu anlamadım.
Neyse bu sefer yapacağız beyler.
İşte ben de aynı benim öldüğüm yere gittin. Sen kapı var sandım orada yokmuş.
Bu sefer yapacağız hadi hemen.
Anahtar o sıfırlandı her şey.
Gidelim hemen şu odadan anahtarları alalım.
Oho.
Hangi odaydı?
Dağılalım dağılalım. Üçümüz aynı yere gitmeyelim ya.
Hayır ya o zaman yaratık yer bizi. Tamam. Açın şurayı.
Al burada bir tane anahtar vardı.
El feneri vardı.
Al 3 tane FM var burada.
Ben aldım el feneri.
Ben de aldım.
Burada hiçbir şey yok muymuş?
Burada bir anahtar vardı sanki ya.
Aynen koy, değişmiş orayı.
Emrecan envanterine baksana, sende anahtar var mı?
Sıfırlandı her şey, yok.
Tamam.
Biz şu karşıdan mı geldik?
Yok, buraya ilk defa girdik.
Hızlı koşmamızı yaratıklara saklayın beyler.
Aha! Canavar! Bak bak! Görüyor musun karşıyı?
Orada bakınıyor bak bakınıyor.
Yerde yürüyen bir şey var la.
Kapı.
Ha gördü seni, koşuyor geliyor.
Eşek sıpası.
Hatta aç bir içeri al ya.
Hayır ya niye içeri alacağım ya?
Aa anahtar duruyor lan üzerinde.
Anahtarım. Aynen dur. Şunda.
Aa ortadakini koy, soldakini koyacaksın. Onu koy.
Tamam nasıl koyacağız buna?
Evet Hasan abi hadi.
Aha koydum.
Tamam koydun. Aç kapıyı abi. Aç kapıyı.
Aç kapıyı abi.
Nasıl açılacak oğlum?
Anahtarları çevir, anahtarları çevir.
Üzerine git işte, F'ye bas.
Dur bir dakika, bu şu.
Onu al, ona.
Evet diğerlerini de
Abi on mu off mu belli.
Onu al.
aç abi.
Şu an on mu off? Ha, açık bu.
Tamam onu da çevir.
Tamam bu da.
Şimdi açıldı, bu da açıldı.
Abi anahtarları niye bulamıyormuşuz? Çünkü üzerinde duruyormuş.
Aynen, aynen.
Ve burayı da geçtik mi?
Ha.
Nasıl açılıyor oğlum? Neye basacağım başka?
Dolabı açsana soldaki dolapta ne var?
Hasan abi orayı bir oku.
Abi co-op open diyor işte. Anahtarı sok diyor.
O zaman bence var ya üçümüz aynı anda mı çevireceğiz acaba?
Kümes açık diyor.
Hayır abi, alakası yok.
Kümes açık diyor. F'ye basılıyor mu bunda?
Bir kişi geçse yeter abi.
Beyler ne olacak biliyor musunuz?
Kümes.
Hayır. Üçümüz de aynı anda çevireceğiz anahtarları, kapı açılacak.
İşte evet, co-op open diyor çünkü.
Tamam Hasan abi çık öl, buraya gelelim.
Tamam davet öyle abi Hasan abi öyle o zaman hadi.
Bir daha anahtar aramayacağız.
Tamam. Tamam, başka bir şey var mı diye baktım. Yok. Şunu alayım abi.
Tamam abi çık öl. Buraya 3 kişi geleceğiz.
Abi onu al öleceksin.
Anahtarlar zaten takılı.
Selamun aleyküm, buradayım. Buradayım, düdük makarnası.
Yeri hatırlayın bak yeri.
Eşek.
Aha!
Ey.
Adamı etkisiz hale getirdin zannettim Hasan abi zombiyi.
<laughs>
Ne?
Zombi bir an sana eğildi ya.
Beyler odayı hatırlayın odayı. Nereden de buradan çıkınca şimdi?
Abi ben sola doğru gitmiştim böyle galiba.
Tamam. Evet abi bu
Aynen.
Mı?
Hep sola gittik.
kapılardan sonra da sağa gittin. Gelin.
Düz düz.
Abi hemen yoruluyor ya.
Aynen ya, o sulardan içmemiz lazım.
Bir de gelin bir el feneri alalım. Gelin buradan bir el feneri alalım.
Boş ver gel ya, direkt odaya gidelim.
Ben aldım. Ben aldım.
Tamam gel. Aa buradalar. Beyler bulacak.
Öleceğim ben yine.
Hayır hayır, oda nerede?
Burada solda. Gel.
Ora değildi lan.
Neredeydi lan oda?
Ben ölüyorum.
Lan! Arkamda! Yedi beni ya!
Arkanızda arkanızda.
Ben ölüyorum.
Hasan abi sen ölme.
Ya. Ben öldüm işte, beni yedi.
Ben...
Bura mıydı?
<laughs>
Emrecan.
Ya oğlum ölmeden girmemiz lazım buraya.
Beyler burada bir kapı daha varmış. Hasan abi bunu açmadı.
Nasıl?
Ana evet.
Burada bir anahtar daha varmış.
Ha, 3 tane anahtar vardı, açtım ben.
Tamam hepsi açıldı.
4 tane mi anahtar?
Gel açıldı, gel açıldı, gel açıldı.
Ha?
Yeah! Abi solda bir anahtar daha varmış.
Oh be, 4 tane varmış abi.
Oğlum biz 3 kişiyiz ya. Ona göre 3 kişilik anahtar koydular diye düşündüm oyunda ben.
Aynen.
Oy.
Gel baba, gel baba, gel baba, gel.
Neredeyiz abi?
Oh be, Emrecan bizi bekle. Bizim el feneriniz yok abim.
Abim şuradan al, bir tane var burada. 2 tane var, alın burada işte.
Ha hani. El fener nerede la?
Orada.
Göremiyoruz ki abi, bir tutsan bize. Ha.
Al. Bir tanesi burada, bir tanesi yerde bak,
Elindeki.
Tamam aldım.
göremiyoruz.
Aa, ben var ya şu badem sularını çantaya koydum ya.
Işığı göremiyoruz mu abi?
Hasan abi şunları al.
Nasıl koydun?
Neleri?
El feneri aldın mı kendine?
Aldım aldım ben.
Çok iyi gençler.
Başka bir şey var mı diye bakıyorum etrafta.
Burada bir bakacağım.
Başka bir şey yok.
Burada bir şurayı bir okumam lazım. Find the elevator diyor. Asansörü bulun. Aha bu görev
Hadi.
Tamam.
asansörü bulun.
Buldum.
<laughs> Buldum.
Aa, buldum.
Kapı var burada beyler, gelin.
Beyler çok karanlık ya.
Ya yalnız bura çok karanlık.
Bura çok karanlık.
Beyler buraya gelin. Ama burada ne oldu? Kan vardı sanki yerde.
Geliyorum.
Orada bir şey var mı?
Boş oda, hepsi boş.
Tamam, arkanızdayım.
Abi ayrılmayalım. Burada hayatta birbirimizi bulamayız vallahi.
Ayrılmayalım. Aynen.
Ay çıpı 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 ses geliyor ya böyle.
Korkacağım gibi.
Ve iyi olan onların el feneri yok.
Beyler siz gelin, ben içime doğuyor.
İşte onların ihtiyacı da yok Ümit.
Aa bulduk, gelin aşağı iniyor.
Tamam.
Aşağı inelim gel.
İnelim. Siz önden inin, ben korkmak istemiyorum.
Ben önden gidiyorum abi, gel.
Jumpscare.
Sağ taraf. Sağa gittim ben.
Tamam.
Şurada ışık var. Işığa gelin abi. Ha buldum.
Size ışık
Yo. Bir
Yok abi.
tutuyorum.
kapı buldum. Lan bir dur, açıyorum ben zaten. Bir dur. <laughs> Ya Allah Allah.
Hiçbir şey yok.
Aa
Lan!
Tamam devam.
bulduk.
Kapı üstüme kapandı, çok korktum.
Gel gel buldum gel. Gel.
Nerede?
Abi gelin.
Neredesin?
Gel. Burada bir şey var.
Tamam, geliyoruz.
Gel buradan gir.
Girdik.
Bulduk, bu asansör herhalde bu.
Kapıyı kapatayım mı?
Neyle çalışıyor? Ha şurada düğmesi var, dur.
Gel abi bin bir bin. Bir bin.
Tamam, kapıyı kapattım.
Heh. Tamam.
Bastım ben herhalde.
Oo.
Of.
Oy.
Aşağı iniyoruz biz.
La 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 la.
Biz yukarı çıkmıyoruz, aşağı iniyoruz şu an.
Öbür levele mi geçtik? Bu kadar hızlı geçmememiz lazım.
Ben varsam rahat ol abi.
Selamun aleyküm.
Bu ne?
Ne oluyor lan?
Aa, stay in the light. Eyvah gençler.
Stay in the light diyor.
Ne oldu? Gel gel yola çık.
Şunu ben ne olduğunu anlamadım da.
Gelin gelin dışarı gelin.
Işıkta durun diyor
Lan!
Aa bitti.
sürekli. Ne bitti la?
Görev verdi bana, oyun bitti herhalde.
Nereye geldik lan?
Ya tek tek kapı mı deneyeceğiz?
Açılmıyor. 4.
Oğlum oraya daha yeni girmiştik. Niye çıktı buradan hemen?
Ne bileyim.
Emrecan bir durmuyor ki yerindeki etrafa bakak.
Vallahi ya.
Abi tamam da buraya ben mi?
Hiperaktif adam ya.
Orada şalter vardı. Işıkta dur diyordu. Bir şey.
İyi de buraya ben mi aldım abi?
Ben direkt gidiyorum ya.
Kapılar dene abi la.
Siz deniyorsunuz zaten.
Beyler neredesiniz lan?
Aa gidemiyorum.
Ana gidemiyoruz.
Görünmez duvar var.
İşte o zaman girdiğimiz yerden geri çıkacağız.
Anahtar mı alacağız diyorum.
Beyler burada da bir kapı var.
Aa yok. Aynen. Aa biz nereden geldik?
Ya terse doğru gideceğiz. Terse doğru gideceğiz beyler, gelin.
Exit var burada.
Oradan geldik.
Aha.
Tamam o zaman. Gir.
Beyler burada ne var?
Çekil de girek.
Çekilemiyorum, siz yolu tıkadınız.
<laughs> Hasan abi çok sinirli ya. <laughs> Hasan abi niye bu kadar sinirlisin bugün?
Al. Security. Al. Security. Tamam gel sen bak Ümit'ciğim gel.
Açın da
Kod mu istiyor abi?
Hah.
girek lan. <laughs>
<laughs> Hayır kapamış yolu. Bu beyin şeyimiz nasıl düzeliyor acaba?
Heh tamam. Bunları iler bir tane kaldı beyler, bir dakika. Finti arıyorum şimdi. Fint. Fint.
Hasan abi bak.
Buldum. Açtım. Gel. Gel baba.
Helal sana be.
Rahat gel, rahat gel, rahat gel.
Helal!
Aç ışığı aç.
Beyler stay in the light diyordu.
Odaya gelin dedi neresi ya? Şuraya mı girin dedi?
Dur, elektrikleri açıyorum. Açtım.
Hah. Tamam işte. Şimdi şu
Bak kapı ekse. Hayatta kalanlarımızı korumak için kısıtlanmış alanları yüksek güvenlik moduna geçirdik.
Tamam gelin bir bakalım.
Kısıtlı bölgelerin kilidini açmak istiyor musunuz? Çalıştır.
Oğlum.
Okey.
Sanki düşmanlar gelecek. Ben çıktım dışarı, gelin.
İşte bence çıkabiliriz artık, açtık o açılacak yeri.
Tüneldeyim.
Ha.
Ama nereye? Bir sürü kapı vardı açılmıyordu. Onlar mı açıldı yani şimdi?
Onları deneyeceğiz şimdi aynen.
İşte açık açılmayan bir yer açılacak.
Yok. Açılmadı. 188 açılmadı. 52 açılmadı. İleri gidemiyorum.
Ya da o zaman geldiğimiz yerdeki...
Allah Allah.
Aha.
Abi.
Aha. Geri gittin değil mi?
Tamam Emrecan geçti.
Ben bir yere girdim, geri gitmedim bence. Burayı açacağız. Burayı.
Açılmadı mı burası şimdi? Açılmıştır ya.
Şimdi açılacak işte bak şimdi açılacak.
Aha.
Ha.
Evet.
Gördün mü?
Hasan abiyle biz etkinleştir dedik, açıldı.
Bura o zaman seviye 1 mi oluyor şimdi?
Evet abi biz seviye 2 level oynadık.
Evet, birinci kat.
Anneciğim! Bu yüzden ne?
Ana!
Öldüm ama ne oldu?
Işıkta kal dedi.
Lan!
Işığa doğru koşuyorum ben.
Ben öldüm durduk yere.
Beni de öldürdü.
Oy! O nasıl ışık? Nasıl geldi? Süresi mi var?
Hayır abi, karanlık oldu mu geliyor. Bura boş.
Boş, tamam, belli oldu gideceğimiz yer.
Hadi Hasan abi. Durma Hasan abi.
Haydi bakalım gençler. Aha!
Yeni yer mi?
Yes be!
Kral be. Helal, hepimiz geri doğduk. Tamam burada bitirelim.
Yeah!
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Hasan abi son bulmacayı bizsiz yaptı ve bir istasyona daha yükseldik.
Nasıl duruyor?
Seviye 0 o giriş mağazasını, sonra garajı, oraları falan geçtik. Bakalım karşımıza daha neler çıkacak. Çok çılgın. Kolayda oynuyoruz gençler. O yüzden bu normaldeki...
<laughs> Ya kör oldu kör. <laughs> Kör oldu abi.
Beyler düşünün, daha normal modda bunların yanında bir de ek görevler var. Onları yapmamız gereken.
Ben diyorum ki bu video 150 bin like gelirse bunu zor modda oynayabiliriz.
<laughs> Tabii oynarsın sen. Sen hiçbir şey yapaman. Gençler bu Emrecan gibi bir handicap'le oynuyoruz oyunu. Yapacak bir şey yok.
Emrecan gel Emrecan. At yerine at.
Buraya koyduğunuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. İkinci bölümde görüşürüz man.
Almıyor abi.